Mısır piramitlerinin gizemlerine dalmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. dört bin beş yüz yıldan daha uzun bir süre önce inşa edilen Mısır piramitleri, tarihteki en etkileyici yapılardan bazıları. Büyük Gize Piramidi'nin üç bin sekiz yüz yıldan fazla bir süre boyunca insan yapımı en yüksek yapı olduğunu biliyor muydunuz? Bu, Eyfel Kulesi'nin rekorundan bile uzun. Bu piramitler aslında firavunları onurlandırmak için inşa edilmiş kraliyet mezarlarıydı. Yıldızlarla olan kusursuz hizalanmaları, Mısırlıların etkileyici astronomi bilgilerine sahip olduğunu gösteriyor. Ve bir de şu var ki, inşaatçılar köle değildi. İyi beslenen ve barınan yetenekli işçilerdi. Piramitler aynı zamanda binlerce yıl önceki yaşam hakkında bize bilgi veren eserler ve hiyerogliflerle dolu, antik Mısır kültürünün